Arkadaşlar merhaba. Tesisat Akademi'de bugünkü videomuzun konusu plastik boru ek parçaları. Isıtma tesisatında ve sıhhi tesisatta sürekli kullanmış olduğumuz bu parçaların görevini bilmemiz gerekir. Bu parçaların kullanım yerlerini iyi bilerek amacına uygun bir şekilde kullanmamız gerekir. Aksi takdirde yaptığımız işin kalitesi düşer ve yapacağımız işin süresi çok fazla uzayabilir. Bunun için bu parçaların görevlerinden sizlere bahsetmek istedim. İlerleyen zamanlarda dişli parçalardan ve plastik boru kaynağından bahsederken bu parçaları uygulamalı bir şekilde size göstererek daha iyi kavramanızı sağlamaya çalışacağım. Şimdi görevlerine geçmeden önce parçaların isimlerini teker teker size söylemek istiyorum. En baştaki parçamızın adı açık dirsek ya da 45 derece dirsek, 90 derece dirsek ya da kapalı dirsek, T, redüksiyon, manşon, kuruva ya da ıstavroz, kör tapa, kapama başlığı ve kelepçe. Elimde şu anda bunlar bulunmakta. O yüzden bu parçaların görevlerinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. İlerleyen zamanlarda diğer parçalardan da elime geçtiğinde videoların arasında o parçaların da görevlerini sizlere aktaracağım. Şimdi parçaların görevlerinden başlayacak olursak. Elimizde iki tane dirsek var. İkisinin de adı dirsek. Fakat ikisinin sadece şekil olarak farklılıkları var. Bu görmüş olduğunuz dirsek 90 derece ya da kapalı dirsek, köşe dönüşlerinde, keskin dönüşlerde kullanılan bir dirsek çeşidi. Bu görmüş olduğunuz dirsek ise 45 derece dirsek ya da açık dirsek olarak adlandırılıyor ve bu dirsek kadar keskin olmayan yerlerde kullanılır. Bir diğer parçamız T. Kitap üzerindeki tabirle ana hattan bir kol almaya yarayan parça. T'yi şöyle bir örnekle açıklayayım. İnşaat halindeki evinizde sıhhi tesisat döşenirken balkona musluk koyulmasını istediniz. Hemen balkona en yakın olan boruya bir tane T kaynatarak balkona buradan bir hat çekebilir. Aynı hattın da bozulmadan tekrardan kullanılmasına olanak sağlar. Bu şekilde siz hattan bir kol alarak hem ihtiyacınızı karşılamış olursunuz hem de hat üzerindeki suyun gitmesini engellemeden işinizi halletmiş olursunuz. T'nin görevi budur.
Bir diğer parçamız redüksiyon. Redüksiyon çap düşümlerinde ya da çap artırmak istediğinizde redüksiyonu kullanırsınız. Redüksiyonun görevi budur. Redüksiyon genellikle sıhhi tesisatta ve ısıtma tesisatlarında ana hattan en uçtaki hatta giderken çap düşümünde kullanılan bir parçadır. Sıhhi tesisatta evin içerisine 25 milimetrelik boru girdiğinde musluğa giden borunun çapı 20 milimetre olmalıdır. Bu çap düşümünü biz redüksiyonla yapıyoruz. Aynı zamanda ısıtma tesisatında da yine ana hattan radyatörlere giderken çap düşümünün olması gerekir. Bunu da yine redüksiyonla sağlamış oluyoruz. Bir diğer parçamız ise manşon. Manşonun görevi aynı çapta iki boruyu birbirine eklemeye yarayan parça. Siz hattı bir yere kadar getirdiniz fakat devam etmek istiyorsunuz. Borunuzun uzunluğu yetmedi ve orada bitti. Manşonla beraber aynı iki boruyu birbirine ekleyerek hattı uzatabilirsiniz. Ya da manşonu şöyle kullanabilirsiniz. Kaynağı yaptınız, hatalı oldu ya da boru üzerinde başka bir hata yaptınız. Hemen boruyu keserek manşonla beraber boruyu birbirine ekleyebilirsiniz. Manşonun görevi aynı çapta iki boruyu birbirine eklemektir. Farklı çapta iki boruyu birbirine ekleyebilmeniz için redüksiyon kullanmanız gerekir. Manşonun görevinin anlaşıldığını düşünüyorum. Bir diğer parçamız kuruva. Kuruva çok yönlü dağıtıma elverişli olan bir parçadır. Fakat tesisatçılar tarafından çok fazla tercih edilmeyen bir parça. Çünkü arıza durumunda sizi uğraştırabilecek bir parça. 4 hat bağlı olduğunda sizi yorabilecek bir parça. Kuruvayı da genellikle ısıtma tesisatlarında görürsünüz. Kolon hattından aynı hat üzerinde iki radyatör takılacaksa ve tesisat yukarı doğru devam edecekse kuruvayı kullanarak hem tesisatı yukarı doğru devam ettirmiş olursunuz hem de aynı hatta iki tane radyatör bağlantı hattı bırakmış olursunuz. Kuruvayı sıklıkla bu dediğim yerlerde görme ihtimaliniz çok fazla. Kuruvanın görevi de bu şekilde. Geldik kapama başlığı ve kör tapaya. Kapama başlığı kaynaklı birleştirmelerde kullanılır. Kör tapa ise dişli birleştirmelerde kullanılır. İkisinin de görevi aynıdır. İkisinin de görevi hattı körlemektir. Kullanıma kapatmaktır. Kapama başlığını kullandığınız bir yerde hattı tekrar kullanıma açabilmek için kapama başlığını kesip atmanız gerekir. Fakat kör tapayı kullandığınız bir hatta hattı tekrar kullanıma açabilmeniz için kör tapayı yerinden sökerek hattı tekrardan kullanıma açabilirsiniz. İkisi arasındaki fark budur.
Son olarak da sıvı üstü tesisatında borulara duvara sabitleyebilmek için kullandığımız parça olan kelepçe. Kelepçeler sadece sıvı üstü tesisatta kullanılır. Boruları duvara sabitlemeye yarar. Kelepçenin görevi de budur. Plastik boru ek parçaları bu şekilde. Eksik olan parçaları da ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.